Merhaba arkadaşlar, ben Hakem Sanat. Bugün Minecraft'ta ya aslında karışık oyuncu ya.
Armin arıyor, ne yapayım?
Bekle, gene unuttum karışık oyuncu.
Bekle, şu an beni Armin arıyor.
Ee, ve yanımızda Tuna ve Berke var.
Evet.
Buraya.
Ben de şu an
Vur. Vurun namussuza.
Ee, Herobrine's Herobrine Chamber'ın
Uçur kanka, uçur şunu. Pilavra mı var la bunda?
hoş geldiniz bu arada.
Beyler çok eğlenceli ya. İzlemek sıkıcı oluyor da bazen. Oynamak aşırı.
ben bunda bayağı bilim vardı. Abi, diyor.
Oha la.
Benim dört beş falan çok değil.
Oha. Düştüm ben. Orange, orange, orange. Turuncuya gidiyoruz beyler.
Ben puan aldım, bir tek Tuna alamadı.
Beyler bu arada Beyler bu arada şu bu Tuna
Önce diğerlerini de şu
ee, şu Alp, şu da Alp, bu Arda.
Aynen. Önce diğer... Ay pardon pardon.
Arda'ya saldırıyoruz beyler önce.
Abi herkes bir.
Okey.
Bekle, direkt dalma, dur dur dur. İki buçuk kalbim var.
Tamam tamam. Dur bekle.
Dört kalbim var.
Ben, bence bekleyelim. Şey bitsin, üçümüz de puan alalım.
Aynen. Üçümüz de
Aynen. Sadık Şövalye hareketi.
Ha, bu arada benim konum da ismimi değiştirdim işte. İsim değiştirme geldi Minecraft'ta.
Beyler bu arada e, Herobrine Chamber'ı ilk defa izliyorsanız Herobrine Chamber'ı anlatalım. Beyler Herobrine Chamber e,
ben de şu an
Ya Tuna benim.
adını getir. E, Herobrine'in dediklerini yapıyorsunuz. Mesela şu ağacı kesiyor, şu ağacı kesiyorsunuz. Script'te mesela e,
diğer adamları düşünmeye çalışıyorum.
ah ya.
Bir tek Tuna puan aldı.
Ben de şu an çok lag var.
Snowball.
İkimiz aynı.
Ha, bakalım. Biz ikimiz aynı takımdayız.
Biz Arda'yla aynı takımdayız.
Evet öyle.
Aa, Türkler meçhul.
Abi ben geberdim.
Bunlar.
Hadi gelin.
Direkt Arda'ya fokus, Arda'ya fokus.
Beyler Arda'ya, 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 Arda'ya gel Arda'ya.
Herkes bir tane geçirsin zaten geberir. Neyse bekleyelim şimdi.
<laughs>
<laughs>
Var ya, ben bunu şöyle yaparak iki, e, ikili team yendim.
Ee, bu arada benim de is ismimi değiştirdim. Alp işte.
Bu arada Tuna'yla ben
Abi,
P, Alp P V P gördün, gördüğünüz işte.
aynı puandayız.
abi sen hangisine kaybettin? Çıkın bir dedim.
Hani şey, hani paint, paintball var ya. Direkt adamları ilk düşürüyoruz.
Abi, abi şey.
Adamı ilk düşürüyoruz.
Bana vurmayın, bana vurmayın.
Ay bana geçirdi adam.
Alp'e bakıyor. Abi sen kazandın. Berke.
Ben, ben çıkın beyler.
Hadi.
Beyler Arda'yı uçuruyoruz.
Hadi Arda'ya fokus.
Arda'ya fokus.
Aynen. <laughs> Günümüze gidiyoruz.
Abi Arda fena geçiriyor.
Çekme adamı Oley.
Tamam geberdi. Herkes beklesin şimdi.
Beyler ama ben beklemek biraz şerefsizlik oluyor.
Efendim? Tek gelin yazıyor ya.
Beklemek biraz şerefsizlik gibi. Aa, kendimi düşürdüm.
Ya ne yazdı adam?
Tuna biz bizim taktiği yapalım Tuna.
Tamam beyler. İkimiz de bunu düşürmeye çalıştık.
Abi çok kasıyor.
Ben de şu an çok lag var oyun.
Aynen çok kasıyor benim şu anda.
Sen düştün mü?
Ben lagdan
Ben de düşmedim. Ama adamı düşüreceğim.
Aa, beyler ben de Beyler ben de yüz, yüz seksen şu anda.
Arda'yı.
F P S yüz seksen.
Hey çok güzel.
Abi adam.
Hadi be tam düşürüyordum.
Evet.
Tam sevdiklerimden biri geldi. Güzel. Hop.
Hala yaşıyorum.
Acaba kim kalacak sona?
Abi sonunda Alp altı puan aldım. Arda da. Abi!
Arda'yı düşürdüm. Hadi be düşürmememişim. Son saniyede.
Bende merdiven eksikliği vardı.
Aa, aa,
Ay merdiven eksikliği olmasa o yapabilirdim. Ya.
Abi ben yol bitti bende.
aha, üzerinde doğdu.
Hayır.
Şansa bak.
Ortada biraz. Evet çok güzel. Bu blok parçalanmadı.
Tuna sen Arda'ylasın.
Alp, Alp, Alp'le ben aynı takımdayız beyler.
Sırada öldürün biz hepimiz sonra.
Tuna şu anda Tuna şeyde shift basıyor.
<laughs>
Arda da arkada shift basıyor.
Tamam.
Tuna kaldı bir tek orada bak. Tamam.
Ben yendim hepinizi.
Ben Arda'ya fokus.
<laughs>
Arda'ya fokus. Ya da tek gelin diyordu. Bir dakika bir tek ben geleyim.
Arda'ya fokus. Aa, yedi beni Arda ya.
Öldürdü.
Tamam.
Tamam Arda.
Beyler. Ee, beyler bu arada birinci benim.
Evet birinci.
Şimdi ama birinciliği paylaşacağız.
Evet şimdi birinciyi paylaşalım. O yüzden Alp'i de keseceğim.
Hayır. Kesemezsin. Yay.
Tamam.
Yay. Yay en sevdiğim.
Ya tamam. Evet lava atma.
Ya atladım ben.
He bow. Bunu da, bu da kolay.
Ne bu?
Abi şimdi.
En kolaylarından hatta. Tamam ben yaptım. Okum yok ya.
Ben de yaptım.
Bunda da bir
Yaptım.
Arda yapamadı.
kere Arda çok problem gelmiş. Ben hepsini yapıyordum, o yapamıyordu.
Arda kaldı ya. <laughs> Arda yapamadı hala.
Aha.
Arda'ya yazık.
Arda.
Arda'yı düşürün.
Aynen. Ben çakıyorum. Gelmiyor.
Oldu.
Sen bas.
Ben Alp'leyim şu an. Alp öldü.
Bakalım ben kimle? Arda'yleyim ben.
Tuna soluna bak. Soluna bak.
<laughs>
Ha ben de öldüm.
Aldım ben hepsini beyler.
Yay en sevdiğim.
on altı, on altı puanım var.
Tamam kolaymış.
Benim on dört, on beş oldu.
Ben de bir şey anlamadım. Kaç abi? Tam on ikiden mi? Hayır.
Abi geberdim ben. Yok la gebermedim.
Aynen bunu nasıl geçti? Bu nasıl kazanılıyor ki? Yine abi.
E, ben onu bir, çok çok kez kazandım. Yey. Oak orada.
Meşe.
Tamam.
Şuna bak.
Çok kolaydı bu. White.
Çaprazda beyler.
Hayır çaprazlama gitmek lazım.
Yey tamam, bu da güzel. Ben elimde Lucky Charm tutmayacağım. Tuna elinde Lucky Charm tutmamanı öneririm.
Yere gidiyorsun. Hayır.
Daha doğrusu tutmanı.
Yenildim. Evet. Uuu, game.
Bir tek benle şey kaldı.
Tuna bize, Tuna bize yaklaşıyor. Hayırdır Tuna sen?
Yaklaşmak nasıl ayrı?
Bir fark var aranızda sizin. Benimle dağlar kadar fark var sizin.
Alp atla aşağı atla Arda'nın puanı.
Almasın oğlum Arda. Ah, affedersin affedersin.
Arda'ya fokus, Arda'ya fokus, Arda'ya fokus.
Arda'ya
Abi benim telefonum çalıyor ya.
Ben düştüm, ben yanlış yerde
koy Arda'ya, Arda'ya koy Arda'ya.
Koyuyorum. Bir tane çakın, çakınca uçacak zaten. Hadi. Hadi çak bir tane.
Arda uçuyor. Uçurtuyor ama. Adamı bak.
Arda fena uçurtuyor yalnız. Fake midir nedir artık?
Ay.
Bir tane vuruyorsun uçmuyor.
Arda O Arda'nın bence.
Aha, beyler ben birinciyim.
Ben ikinciyim tek
<laughs>
Ben klasik taktiği kullanayım mı?
puanla. Ha? Tamam, klasik taktik.
Bir tek ben kaldım beyler. Beni öldürecekler. Aa bak havaya fışladım.
Hayır sen kazanacaksın.
Evet arkadaşlar, bir Herobrine Chamber bölümünün daha sonuna geldik. Ee, Herobrine Chamber bölümlerinin gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone olun. Yani ben ee, şey yapmam demiyorum.
Hadi.
Yani beğenmezseniz getirmem demiyorum. Fakat yani benim de hevesim kaçıyor yani beğenmeyince. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim. Kanalın adını tekrar söyler.
Bir dakika, ben de ben de bitireceğim bir dakika.
Belki
Ee, beyler videoyu beğendiyseniz like atın, yorum atın, e, abone
Spastik yok.
Hayır, başla.
olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.